Hepimiz o özel bağı arıyoruz. Bizi anlayan, tamamlayan o kişiyi. Adına ister ruh eşi de, ister ikiz alev, ister gerçek aşk, bu arayış, insanlık kadar eski bir yolculuk. Bu yolculukta birçoğumuz astrolojiye, yıldızlara dönüyoruz. Burcumuzun özelliklerini okuyor, aşk için burç uyumu tablolarına bakıyoruz. Koç, aslan ile tutkulu bir aşk yaşar. Yengeç, balık ile rüya gibi bir ilişki kurar. Peki ya öyle olmadıysa? Ya sen bir koç olarak o meşhur uyumu bir türlü yakalayamadıysan? Ya da sana ruh eşin olarak gösterilen burçtaki kişiyle asla anlaşamadıysan? O zaman kader mi hatalı, yoksa haritanın kendisi mi eksik? Eğer bu sorular aklında dönüp duruyorsa doğru yerdesin. Çünkü bu video sana basit bir burç uyumu listesi vermeyecek. Sana çok daha derin, çok daha güçlü bir şey sunacak. Sana astroloji haritasını okumak için kayıp bir anahtar verecek. Bu anahtar 20. yüzyılın en büyük zihinlerinden, psikolojinin devlerinden Carl Jung'un ta kendisi. Bu videoda sana sadece hangi burçla anlaştığını söylemeyeceğim. Sana neden bazı insanlara bir mıknatıs gibi çekildiğinin o derin psikolojik sırrını vereceğim. Ve bu sırrı kanıtlamak için videonun sonunda hep birlikte canlı bir deney yapacağız. Sen bir ateş burcu olarak neden sürekli su burçlarına çekiliyorsun? Ya da bir toprak burcu olarak neden hep hava burçlarında kendini buluyorsun? Bu çekimin arkasında Jung'un gölge teorisi mi var, yoksa klasik burç uyumları mı? İşte bu sorunun cevabını videonun sonundaki o deneyle ve sizin yorumlarınızla birlikte ortaya çıkaracağız. Önce şunu kabul edelim. Astroloji, birçok insan için bir safsatadan ibaret. Bilimsel değil, kanıtlanamaz. Peki binlerce yıldır insanlık neden gökyüzüne bakmaya ve yıldızlarda anlam aramaya devam ediyor? Carl Jung'a göre cevap basit. Çünkü astroloji, geleceği söyleyen bir fal aracı değil. O, insan ruhunun kadim bir haritası. Sembollerle konuşan evrensel bir dil. Jung adına kolektif bilinç dışı dediği bir kavramdan bahseder. Şöyle düşün. Hepimizin kişisel anıları vardır, değil mi? Çocukluğun, ilk aşkın, sevinçlerin. Ama bunların altında, çok daha derin bir katmanda, tüm insanlığın paylaştığı ortak bir anılar, imgeler ve semboller okyanusu bulunur. Atalarımızdan bize miras kalan, doğuştan getirdiğimiz bir içsel yazılım.
İşte bu okyanusun içinde adına arketipler denen evrensel kalıplar yüzer. Savaşçı arketipi, anne arketipi, bilge adam arketipi. Bunlar dünyanın her yerindeki masallarda, mitolojilerde ve rüyalarda karşımıza çıkan temel karakterlerdir. Peki bunun astrolojiyle ne ilgisi var? Jung'a göre 12 burç aslında 12 temel arketiptir. Koç, içimizdeki korkusuz savaşçıdır. Yengeç, şefkatli annedir. Oğlak, disiplinli mimardır. Senin doğum haritan, bu arketiplerin hangilerinin senin ruhunun dokusunda daha baskın olduğunu gösteren kişisel bir mandaladır. Yani burcun, senin kim olduğunu söyleyen basit bir etiket değil. O, ruhunun hangi evrensel enerjiyle rezonansa girdiğini gösteren bir semboldür. İlişkilerin de tam olarak böyledir. Belirli insanlara neden çekildiğini anlamazsan, bunu kadere veya şansa bağlarsın. Ama aslında ruhunun derinliklerindeki o arketipler, o bilinç dışı kalıplar senin için birilerini seçiyordur. Peki ruhumuz hayatımıza çekeceği kişiyi neye göre seçer? Carl Jung bu sorunun cevabının en beklenmedik yerde olduğunu söyler. Gölge benliğinde. Gölge kelimesi kulağa biraz korkutucu gelebilir. Sanki içimizdeki kötü, karanlık veya şeytani bir parçadan bahsediyormuşuz gibi. Ama hayır. Jung için gölge, basitçe kişiliğimizin bastırılmış, reddedilmiş ve bilinçsizde bıraktığımız tüm parçalarıdır. Peki bunun aşkla, ruh eşiyle, çekimle ne ilgisi var? İşte en can alıcı nokta burası. Biz kendi gölgemizi, sırtımızdaki o çantanın içini göremediğimiz için onu başkalarında görürüz. Ve ona mıknatıs gibi çekiliriz. Buna psikolojide yansıtma denir. Bu, çekim yasasının en derin psikolojik açıklamasıdır. Hiç fark ettin mi? Neden her zaman düzenli, planlı, programlı biri olarak hayatı akışına bırakan, dağınık, bohem ruhlu birine çekilirsin? Çünkü o kişi, senin sırtındaki çantaya attığın o plansız, özgür ve yaratıcı parçanı yaşıyordur. O, senin bastırdığın gölgeni sana gösterir. Onda gördüğün şey, aslında ruhunun eksik parçasıdır. Ya da tam tersi. Eğer sen özgür ruhlu, anı yaşayan biriysen, neden hep o güvenli limanı aradığın, düzenli, sorumluluk sahibi insanlara aşık olursun? Çünkü onlar da senin gölgende olan, reddettiğin düzen, istikrar ve köklenme ihtiyacını temsil eder.
Bu çekim inanılmaz derecede güçlüdür. Çünkü bilinç dışın sana şöyle fısıldar. İşte o. Bütünleşmek için ihtiyacım olan parça onda. O beni tamamlayacak. Aslında aşık olduğun o büyüleyici özellikler, o kişide var olan ve sende olmayan şeyler değil. Onlar zaten sende var olan ama gölgede kalmış potansiyellerindir. Bu yüzden ruh eşi bulma serüveni aslında bir kendini tanıma ve kendi gölgeni keşfetme serüvenidir. Ama Jung bizi burada uyarır. Bu güçlü çekim aynı zamanda ilişkilerdeki en büyük çatışmaların da kaynağıdır. Çünkü bir süre sonra o kişide sevdiğimiz o özellikler bizi en çok rahatsız eden şeylere dönüşebilir. Ve bu bizi Jung'un en büyüleyici kavramlarından birine getiriyor. Anima ve animus. Senin ruh eşi sandığın kişi aslında bu içsel figürlerin bir yansıması olabilir. Şimdi Carl Jung'un bize sunduğu en sihirli aynalardan birine bakacağız. Ruhunun derinliklerinde yaşayan o ideal sevgiliye. Jung bu içsel figürlere anima ve animus adını verir. Bu kelimeler ilk başta karmaşık gelebilir ama aslında çok basit. Anima, bir erkeğin bilinç dışındaki dişil enerjidir. Onun içindeki kadın imgesidir. Animus ise bir kadının bilinç dışındaki eril enerjidir. Onun içindeki erkek imgesidir. Şimdi burası çok önemli. Biz birine aşık olduğumuzda aslında çoğu zaman o kişiye değil, kendi anima veya animusumuzu onun üzerine yansıttığımız o imgeye aşık oluruz. Eğer bir erkeksen, hayatına giren kadınlarda aslında hep içindeki o gizli kadını, animanı ararsın. O seni tamamlayacak, ruhuna dokunacak dişil enerjiyi ararsın. Eğer bir kadınsan, karşına çıkan erkeklerde aslında içindeki o gizli erkeği, animusunu ararsın. Sana güç verecek, yol gösterecek, seni koruyacak eril enerjiyi ararsın. İşte o meşhur ilk görüşte aşk dediğimiz şey, genellikle kendi anima veya animusumuzu bir başkasında anında tanıma halidir. O kişiyi görürsün ve içinden bir ses der ki, işte bu o. Benim ruhumun diğer yarısı. Sanki hep onu beklemişim gibi.
Bu yansıtma, aşkın başlangıcındaki o baş döndürücü büyülü hissin sebebidir. O kişiyi mükemmel görürsün, kusursuzdur. Çünkü ona değil, kendi ruhundaki ideal imgeye bakıyorsundur. Ancak zamanla sis perdesi aralanmaya başlar. Yansıttığın o mükemmel imgenin arkasındaki gerçek insanı görmeye başlarsın. Ve işte o an, birçok ilişkinin bittiği veya en büyük sınavını verdiği andır. Çünkü yansıttığın kişiyle gerçek kişi aynı değildir. Jung'a göre gerçek bir ilişki, bu yansıtmayı geri çektiğinde başlar. Karşındaki insanı kendi eksik parçalarını tamamlayacak bir kurtarıcı olarak görmeyi bırakıp, onu olduğu gibi kendi bütünlüğü içinde ayrı bir birey olarak sevmeye başladığında, işte o zaman gerçek bir bağ kurulur. Peki, burçlar ve astroloji bunun neresinde? Astroloji haritan, senin kişisel anima ve animusunun doğası hakkında inanılmaz ipuçları verir. Örneğin bir erkeğin haritasındaki Ay ve Venüs'ün konumu, onun nasıl bir dişil enerjiye, yani animaya çekildiğini gösterir. Bir kadının haritasındaki Güneş ve Mars'ın konumu ise, onun nasıl bir eril enerjiye, yani animusa ihtiyaç duyduğunu anlatır. Bu yüzden ruh eşi astrolojisi aslında Koç ile terazi uyumlu mu sorusundan çok daha derindir. Asıl soru şudur. Senin ruhunun içindeki o gizli, gizli sevgili kim? Ve sen onu dışarıda mı arıyorsun, yoksa içinde keşfetmeye hazır mısın? Şimdi bu derin bilgiyi alıp 12 burcun her birine uygulayacağız. Burcunuzun ruh eşi kimdir sorusunu Jung'un merceğinden yeniden cevaplayacağız. Hazırsanız burçların psikolojik sırlarına dalıyoruz. Şimdi burcunun sadece bir etiket olmadığını, ruhunun bir arketipi olduğunu anladın. Gölgenin ve içindeki o gizli sevgilinin, yani anima ve animusun çekim yasalarını nasıl yönettiğini gördün. Artık hazırız. 12 burcun her birine Jung'un gözünden bakacağız ve senin ruhunun aslında ne aradığını keşfedeceğiz.
Unutma, burada basit bir şu burçla anlaşır listesi yapmıyoruz. Senin ruhunun bütünleşmek için ihtiyaç duyduğu enerjiyi ve arketipleri konuşuyoruz. Bu enerji herhangi bir burçtan insanda veya daha da önemlisi senin kendi içinde bulunabilir. Şimdi Carl Jung'un bu derin psikolojik haritasını alıp astrolojinin kadim elementlerine uygulayalım. Unutma, burada sana balık vermeyeceğiz, balık tutmayı öğreteceğiz. Amacımız senin ruh eşin şu burçtur demek değil. Amacımız ruhunun ne aradığını sana göstermek. O aradığın enerjiyi hangi burçların sembolize ettiğini anlamanı sağlamak. Çünkü o enerji bir kişide, bir hobide, hatta kendi içinde bile bulunabilir. Ateş grubu: Koç, Aslan, Yay. Sen bir ateş burcuysan, yani Koç, Aslan veya Yay isen, senin varoluşun eylemle ilgilidir. Sen bu dünyaya bir şeyler başlatmak, liderlik etmek, ilham vermek ve keşfetmek için geldin. İçindeki o yanan ateş seni sürekli ileriye iter. Sen savaşçı ve kaşifsin. Peki bu kadar güçlü ve bağımsız bir ruh neye çekilir? Senin gölgen ve ruhsal ihtiyacın nerede yatar? Senin ruhun dengeyi, diplomasiyi ve ilişkiyi arar. Ateş tek başına yanar ama anlam kazanmak için yansıyacağı bir yüzeye ihtiyaç duyar. Bu yüzden sen hayatına hava elementinin enerjisini çekersin. Yani ikizler, terazi ve kova burçlarının temsil ettiği enerjileri. Neden mi? Çünkü sen eyleme geçerken hava elementi düşünür. Sen içgüdüselken o entelektüeldir. Sen ben derken o biz der. Özellikle terazinin temsil ettiği ortaklık, adalet ve uyum arayışı senin tek başına ilerleyen enerjini tamamlar. Kovanın bireyselliği anlarken toplumu düşünen vizyonu senin ateşini daha büyük bir amaca yönlendirir. İkizlerin merakı ve iletişimi senin tutkuna yeni fikirler ve yollar sunar. Senin ruh eşi arayışın aslında gücünü paylaşacak, ateşini körükleyecek ama aynı zamanda onu kontrol etmene yardımcı olacak bir zihin, bir yoldaş arayışıdır. O yüzden hayatına sürekli zeki, konuşkan, sosyal ve adil insanları çekiyor olabilirsin. Çünkü onlar senin gölgende bıraktığın durup düşünme ve başkalarını dinleme ihtiyacını sana hatırlatır. Toprak grubu: Boğa, Başak, Oğlak.
Sen bir toprak burcuysan, yani boğa, başak veya oğlak sen, senin varoluşun maddeyle, somut olanla ilgilidir. Sen bu dünyaya bir şeyler inşa etmek, üretmek, düzene sokmak ve kalıcı eserler bırakmak için geldin. Senin gücün sabrında, pratikliğinde ve güvenilirliğinde yatar. Sen mimar ve yöneticisin. Peki bu kadar sağlam ve gerçekçi bir ruh neyin özlemini çeker? Senin ruhun akışa bırakmayı, duygusal derinliği ve maneviyatı arar. Toprak katıdır ama hayat bulmak için suya ihtiyaç duyar. Bu yüzden sen hayatına su elementinin enerjisini çekersin. Yani yengeç, akrep ve balık burçlarının temsil ettiği enerjileri. Neden mi? Çünkü sen mantık ve gerçeklerle yaşarken su elementi duygular ve sezgilerle yaşar. Sen ne işe yarar diye sorarken o ne hissettirir diye sorar. Özellikle akrebin temsil ettiği derin dönüşüm ve tutku, senin o sağlam yapının altına gizlediğin duygusal yoğunluğu ortaya çıkarır. Balığın temsil ettiği teslimiyet ve ilahi akış, senin her şeyi kontrol etme ihtiyacını yumuşatır. Yengeçin şefkati ve koruyuculuğu, senin o sert kabuğunun altındaki şefkat ihtiyacını besler. Senin ruh eşi arayışın, aslında o sağlam kalelerini sulayacak, hayatına anlam ve duygu katacak bir ruh arayışıdır. O yüzden hayatına sürekli sezgisel, empatik, gizemli ve şefkatli insanları çekiyor olabilirsin. Çünkü onlar, senin gölgende bıraktığın kontrolü bırakma ve kalbini dinleme ihtiyacını sana gösterir. Hava grubu. İkizler, Terazi, Kova. Sen bir hava burcuysan, yani ikizler, terazi veya kovaysen, senin varoluşun zihinle, fikirlerle ve ilişkilerle ilgilidir. Sen bu dünyaya iletişim kurmak, bağlantı kurmak, düşünmek ve toplumsal sistemleri anlamak için geldin. Senin gücün objektiviten, zekan ve sosyal becerilerinde yatar. Sen elçisin, diplomatsın, dahisin. Peki bu kadar zihinsel ve sosyal bir ruh neyi arar? Senin ruhun tutkuyu, eylemi ve bireysel iradeyi arar. Hava soyuttur ama etkisini göstermek için bir ateşe ihtiyaç duyar.
Bu yüzden sen hayatına ateş elementinin enerjisini çekersin. Yani Koç, Aslan ve Yay burçlarının temsil ettiği enerjileri. Neden mi? Çünkü sen düşünürken ve konuşurken ateş elementi yapar ve hisseder. Sen teoriler üretirken o hayata geçirir. Sen neden olmasın diye sorarken o hadi yapalım der. Özellikle Koç'un temsil ettiği o saf cesaret ve başlangıç enerjisi senin fikirlerini somut eylemlere dönüştürür. Aslanın yaratıcı ve kendine güvenen duruşu senin zihinsel dünyana kalp ve sıcaklık katar. Yayın maceracı ruhu senin teorilerini hayatın içinde test etmen için seni yola çıkarır. Senin ruh eşi arayışın aslında o parlak fikirlerini hayata geçirecek bir ilham perisi, bir eylem ortağı arayışıdır. O yüzden hayatına sürekli cesur, tutkulu, lider ruhlu ve enerjik insanları çekiyor olabilirsin. Çünkü onlar senin gölgende bıraktığın sadece düşünme, yap dürtüsünü harekete geçirir. Su grubu, yengeç, akrep, balık. Sen bir su burcuysan, yani yengeç, akrep veya balık isen, senin varoluşun duygularla, sezgilerle ve bilinç dışıyla ilgilidir. Sen bu dünyaya hissetmek, şifa vermek, dönüştürmek ve görünmeyeni anlamak için geldin. Senin gücün empatinde, derinliğinde ve sezgisel bilgeliğinde yatar. Sen annesin, büyücüsün, mistiksin. Peki bu kadar derin ve akışkan bir ruh neye ihtiyaç duyar? Senin ruhun sınırlara, yapıya ve somut bir dünyaya köklenmeye ihtiyaç duyar. Su şekilsizdir ve anlam kazanmak için onu tutacak bir kaba, bir toprağa ihtiyaç duyar. Bu yüzden sen hayatına toprak elementinin enerjisini çekersin. Yani boğa, başak ve oğlak burçlarının temsil ettiği enerjileri. Neden mi? Çünkü sen hissederken toprak elementi yapar ve üretir. Sen hayal kurarken o plan yapar. Sen kendini akışa bırakırken o sana sınırlar çizer. Özellikle oğlağın temsil ettiği o yapı ve sorumluluk bilinci, senin o dipsiz duygu okyanusuna bir zemin ve yön verir. Başak'ın analitik ve hizmet odaklı doğası, senin şifa gücünü pratik ve somut yollarla dünyaya sunmana yardımcı olur.
Boğanın sakinliği ve beş duyuya odaklanması seni duygusal fırtınalarından çıkarıp ana ve bedene döndürür. Senin ruh eşi arayışın aslında o derin duygularını ve sezgilerini demirleyecek, hayallerini gerçeğe dönüştürecek bir dayanak, bir liman arayışıdır. O yüzden hayatına sürekli güvenilir, çalışkan, sabırlı ve pratik insanları çekiyor olabilirsin. Çünkü onlar senin gölgende bıraktığın dünyada köklenme ve sınır koyma ihtiyacını karşılar. Tüm bu yolculuğun sonunda belki de en başta sorduğumuz o sorunun cevabının ne kadar değiştiğini fark ediyorsun. Burcunuza göre ruh eşiniz hangi burç diye başladık. Ama gördük ki asıl soru bu değilmiş. Asıl soru şuymuş. Ruhumun bütünlüğe ulaşmak için neye ihtiyacı var? Benim gölgemde, benim bilinç dışımda hangi hazineler saklı? Carl Jung'un bize gösterdiği gibi ruh eşi arayışı dışarıda birini bulma arayışı değil, içerideki eksik parçaları keşfetme yolculuğudur. Hayatına çektiğin her insan, özellikle de o yoğun ve dönüştürücü aşklar sana bir ayna tutar. Sana sırtındaki o görünmez çantanın içine attığın potansiyellerini gösterir. Ateş burcunun havaya çekilmesi, eylemin düşünceye duyduğu özlemdir. Toprak burcunun suya çekilmesi, maddenin ruha duyduğu hasrettir. Hava burcunun ateşe çekilmesi, fikrin tutkuya olan ihtiyacıdır. Su burcunun toprağa çekilmesi, duygunun somut bir forma kavuşma arzusudur. Bir daha birine o karşı konulmaz çekimi hissettiğinde, sadece o benim ruh eşim mi diye sorma. Aynı zamanda kendine şunu da sor. Bu kişi benim hangi bastırılmış parçamı bana gösteriyor? Onun hangi özelliği benim geliştirmem gereken bir yönümü temsil ediyor? Bu ilişki bana kendim hakkında ne öğretmeye geldi? Belki de ruh eşin, hayatın boyunca birlikte olacağın tek bir kişi değildir. Belki de hayatının farklı dönemlerinde ruhunun farklı ihtiyaçlarını sana göstermek için karşına çıkan farklı insanlardır. Ve belki de en büyük ruh eşi tüm bu parçaları kendi içinde birleştirmeyi başardığın o anki sen olursun. İçindeki savaşçı ile diplomatı barıştırdığında, içindeki mimar ile mistiği bir araya getirdiğinde, o zaman artık birini seni tamamlaması için aramazsın. Çünkü sen zaten tam ve bütün olursun.
O zaman kurduğun ilişkiler bir ihtiyaçtan değil, bir paylaşımdan doğar. İki yarımın bir bütün olma çabası değil, iki bütünün birlikte yeni bir dünya yaratma dansı olur. Carl Jung der ki, en küçük şey bile anlamla doludur. Yeter ki iç bağlantıyı görebilelim. Astroloji, o iç bağlantıyı görmek için sembolik bir dildir. Ve aşk, o bağlantıyı yaşamak için evrenin bize sunduğu en kutsal deneyimdir. Bugünden sonra burç uyumu tablolarına baktığında sadece etiketleri değil, arkasındaki psikolojik arketipleri gör. İlişkilerine baktığında sadece kaderi değil, ruhunun kendini tamamlama yolculuğunu gör. Ve son olarak hep birlikte canlı bir deney yapalım mı? Videoda bahsettiğimiz o zıtların çekimi teorisini şimdi yorumlarda test ediyoruz. Tek yapman gereken kendi element grubunun altına seni mıknatıs gibi çeken o kişinin burcunu yazmak. Bakalım sonuçlar teorimizi doğrulayacak mı? Ateş grubu. Koç, Aslan, Yaysanız, yorumlara en çok hangi burca çekildiğini yaz. Toprak grubu, Boğa, Başak, Oğlaksanız, en çok hangi burçta kendini buluyorsun? Hava grubu. İkizler, Terazi, Kovaysanız, sana en çok hangi burç hitap ediyor? Su grubu. Yengeç, Akrep, Balıksanız, içindeki derinliği hangi burçta keşfettin? Yorumlarınızı ve hikayelerinizi okumak için sabırsızlanıyorum.